Enfes Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Patates ile o kadar güzel açmalar yaptım ki pofuduk, yumuşacık, kocaman oldular. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle 4 orta boy haşlamış olduğum patatesin içerisine 1 çay kaşığı kadar tuz, 1 çay kaşığı kadar toz kırmızı biber ekleyip güzelce ezip karıştırıp soğumaya bırakıyorum. Dilerseniz sevdiğiniz baharatlar varsa bu aşamada ekleyip iyice karıştırabilirsiniz. Patatesi ezip kenara aldıktan sonra hamuru yoğurma işlemine geçiyorum. Bunun için 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 paket maya, yarım çay bardağı sıvı yağını ekleyip güzelce karıştırıyorum. Toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Yine de her zaman söylediğim gibi kontrollü olarak ekleyelim. Unun bir kısmını ekledikten sonra üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıp ele yapışmayan yumuşak pürüzsüz bir dokuda hamur olana dek yoğuruyorum. Hamurun dokusunun kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Yoğurduğum hamuru toparladıktan sonra 9 parçaya kesiyorum. Her bir parçayı avucumun içerisinde güzelce yuvarlayarak düzgün bir beze haline getirip kenara diziyorum. Üzerini bir poşetle örtüp yaklaşık 15 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Patates iyice soğuduktan sonra yaklaşık 1 su bardağı kadar rendelenmiş kaşar peynirini içerisine alıp iyice karıştırıyorum. Bu şekilde iç malzemem hazır oluyor. Dinlenen bezelerden bir tanesini alıp hemen açma işlemine başlıyorum. Yapışmaması için ara ara çok az un serpiştiriyorum. Oklava yardımı ile açabildiğim kadar açıyorum. Çok incecik tül gibi bir hamur olmasına gerek yok ama büyük boy fırın tepsisi olacak kadar açıyorum. Hamuru bu büyüklükte ve bu incelikte açmış olmam yeterli benim için.
Hamurun yüzeyine bolca sıvı yağ gezdiriyorum ve fırça yardımı ile her tarafına sürüyorum. Piştiğinde içerisinin tel tel kat kat olabilmesi için yağlama işlemi oldukça önemlidir. Hamurun hiçbir yerinin kuru kalmamasına özen gösteriyorum. Şimdi patates ve kaşar ile hazırlamış olduğum iç malzemeden hamurun üzerine bolca serpiştiriyorum. Dilerseniz bu aşamada patates yerine sadece peynir veya kıyma, ıspanak da tercih edebilirsiniz. Patatesleri yerleştirdikten sonra hamurun baş kısmından birazcık içe doğru katlıyorum. Daha sonrasında oklavaya sararak hamuru bitiriyorum. Oklavanın üzerine hamuru birazcık büzüştürüp oklavadan dikkatlice çıkartıyorum. İki uç kısmını birleştiriyorum. Bu şekilde hazır oluyor. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine bu şekilde alıyorum. Malzeme listesini yazılı olarak videonun alt kısmına da eklemiş olacağım. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Bu tarifi dilerseniz tam pişirme aşamasına kadar olan tüm aşamaları tamamlayıp güzelce kapatıp buzdolabına atıp isterseniz sahurda isterseniz kahvaltıda sadece üzerinin yumurta sarısını sürüp hemen fırınlayabilirsiniz kolaylıkla. Veya pişirip güzelce soğuttuktan sonra hava almayacak şekilde poşetleyip veya kapların içerisine koyup yine dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Tüketeceğiniz zaman çıkartıp hemen mikrodalgada veya fırında ısıtıp yine taze taze tüketebilirsiniz. Bütün bezelere ben aynı işlemi uygulayarak bitiriyorum.
Tüm videolarımda ben mümkün olduğunca bütün püf noktaları, detayları sizlere anlatmaya çalışıyorum. Yine de aklınıza takılan herhangi bir kısım olursa bana yorum kısmında belirtebilirsiniz. Veya farklı öneri, görüşleriniz varsa yine onları da yorum kısmında sorabilirsiniz. Mümkün olduğunca oradan herkese yetişmeye çalışıyorum. Sonuncu bezeyi de tamamlayıp tepsiye aldım. Kalan 1-2 kaşık sıvı yağının içerisine bir tane yumurtanın sarısını ekleyip iyice karıştırıyorum. Hamurların havasını çok söndürmeden, yani fırçayı çok bastırmadan hamura üzerine yumurta sarısı sosunu sürüyorum. Bu aşamada dileyen üzerine çörek otu, susam veya haşhaş serpiştirebilir isteğe bağlı olarak. Şimdi 180 derecelik alt üst ayarı açık fırına pişmeye gönderiyorum. Her fırının süresi farklıdır. Lütfen kontrollü olarak pişirelim. Bakın fırında nar gibi kızardı, hem de pofur pofur kabardı. Artık fırından alıyorum. Hemen sizlere bir tanesini alıp iç katmanın dokusunu göstermek istiyorum. Kat kat, tel tel, yumuşacık, içi patates dolgulu çok güzel açmalar oldu. Mutlaka deneyin derim. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşebilmek için kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, burada benimle kalın, hoşça kalın.